Ve mekanı seçtim ben arkadaşlar. Bavula gelmemiz şaka mı? Koyuyorum bunu şuraya. Biz yemek alacaktık da. Ne yemeği? Ne bileyim, en güzel yemeği ver bize, Allah Allah. Sanki bir şey diyorsun. Tamam lan. Sus. Burası Japon yeri. Ay, düşmem şaka mı? Çıkın lan buradan. Çıkın. Yemekleri saldırıyorum şu anda da neyse. Bunu mu yiyeceğiz biz, Allah Allah.
Tamam peki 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 peki.
Yeniden ses çıkartmak istedi canım.
Allah Allah.
Dur neyse alacağım.
Neyse.
Yiyeceğim. Sen mi yiyeceğim, ben mi yiyeceğim? Hı? Hı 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 hı. Yiyeceğim, ben yiyeceğim. Çocuklar siz de yiyin. İlk önce ben yiyeceğim bunu. İyi de senin yemen gereken bir şey değil ki. Neyse ben de deniz anası yerim. Deniz anası mı o? Aklıma zehirli deniz anası geldi lan. Zehirli deniz anası geldi aklıma. Hem de kıpkırmızı. Hem de kıpkırmızı. Ay. Tamam, bir de kırmızı balık geldi aklıma. Kırmızı balık yüzüyor. Ne diyeceğimi unuttum ya. Ben şu kartı çalayım da. Hadi hadi al al, ödedik, hadi bye. Yüzeceğim ben. Ne yüzmesi be abla, ne anlatıyorum? Neyse. Biz de kıyafetlerimizi yüzdürürüz ama. <laughs> Bu arada arkadaşlar biraz sonra videoyu kapatacağım. Da ben ne yapayım Allah Allah. Uuu, içinde inci çıktı vay. Bunu eve götüreceğim. Ama oyundaki eve. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Evet geldik. Geldik.